Yani bu derste menü ekranımıza kaç puan yaptığımızı ve en yüksek puanımızı yazan iki tane text koymak istiyorum. Ve birinde puan yazacak, diğerinde en yüksek puan yazacak. Bu oyunu ben sadece şu an tek bir menüyle yapıyorum. E siz normal bir menü yapabilirsiniz. Bir de yeniden başla menüsü yapabilirsiniz. Oyun ilk açıldığında normal menü açılır. Oyun bittikten sonra ise yeniden başla menüsü açılabilir. Ama ben bu bölümde sadece tek bir menüyle yapacağım. Ve textleri yazdıktan sonra menü kod adlı script'e geliyorum. Ve buraya iki tane public text oluşturmamız gerekiyor. Fakat bunların çalışabilmesi için yeni bir kütüphane daha eklemem gerekiyor. O yüzden şunu kopyaladım. Buraya yapıştırıp nokta U I demem gerekiyor. İki tane public text oluşturuyorum. Puan text ve en yüksek puan text'te iki tane text oluşturdum. Ve şimdi ise top harekete geliyorum. Ve bu puanınızın kaydedilmesini istiyorum. Yine player prefs kullanacağım. Set int diyorum. Parantez açıp buna puan diyorum. Neyi kaydetmesi istiyordum? Puanı kaydetsin. Ve de buraya bir değişken daha oluşturmak istiyorum. En yüksek puan diye. Ve şöyle demem gerekiyor. Eğer puan en yüksek puandan daha büyük olursa puan en yüksek puan eşit olsun. Bu yüzden buraya bir koşul yazacağım. Eğer puan en yüksek puandan büyükse, yani örneğin bir önceki seferde en yüksek puanımız üçtü. Yeni oynadığımız oyunda bunu beş yaptık. O zaman işte puanımız en yüksek puan olarak yazılsın istiyorum. Bu yüzden de buraya en yüksek puan eşittir puan yazacağım. Ve en yüksek puanı da kaydetmem gerekiyor. Bir de şunu kopyalayıp yapıştıracağım buraya. Buraya da en yüksek puan yazayım. Şunu da silip en yüksek puan yazıyorum. Tamam, şimdi kaydedecektir. E bir de biz şöyle dedik yani puan en yüksek puandan büyük olduğunda, yani bu oyun başladığında en yüksek puan da bilgisayarımız bilmeli. E şu an yeni bir oyun açıldığında en yüksek puanı bilmediği için oyunumuz bu çalışmayacaktır. O yüzden buraya geliyorum. Bir de PlayerPrefs get int demem gerekiyor. Parantez açtım. En yüksek puan diyeceğim. E bunda bunun aynı olması dikkat edin lütfen. E şimdi bunları yazdık. Bir de main code script'in içerisinde de çağırmamız gerekiyor. E bu yüzden buraya bir void start yazıyorum. Ve kaydettiklerimizi get int diyerek çağıracağım gene. Ve de bu değerleri ekranda yazılması istiyorum. Bu yüzden şöyle yapıyorduk. Puan text diyordum. Nokta text eşittir diyeceğim. E, ne yazılması istiyorduk içerisinde? Puan diyorum. Eşittir, boşluk bıraktım. Artık puanımızı yazmamız gerekiyor. Fakat puanı bir değişken oluşturmadık. O yüzden çağrılan bu değerleri bir değişken içerisine atamam gerekiyor. Yani buraya puan diyorum. E, eşittir dedim. Yani bu da integer cinsinden olsun. Aynısını bunu da yapıyorum. Sonra buraya yazabiliriz. Şimdi yazmamız gereken kodları yazdık. Unity'ye dönelim. Ben main code script'ini main camera'nın içerisine vermiştim. Burada gördüğünüz gibi boş objeler var. Şu textleri sürükleyip bırakalım içine. E şimdi test edebiliriz.
Evet, daha demin çalışmamasının sebebi e, bunun birazcık kısa olması. E, siz de birazcık kısa yaparsanız şunlar yok olabiliyor. O yüzden uzun yapmaya özen gösterin. Bu ders bu kadar da sonraki derste görüşürüz.